Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Sabur ismi ne için okunur? Özellikleri nedir? Zikir sayısı nedir? Buna bakacağız. Es Sabur. Arkadaşlar çok sabırlı olandır. Hep diyoruz ya sabret sabret nereye kadar diye. Allah dünyanın yaratıldığı günden itibaren, yani bizi imtihana çektiği günden değil, ondan önce de sabredendir arkadaşlar. Allah sabrediyor. Yani Allah'ın emirleri hiçe sayılıyor. Yani Allah'a hakaret ediliyor, küfür ediliyor. Ona rağmen yani merhametinden dolayı o küfür edenleri de rızkını veriyor, işlerini yoluna koyuyor, çabasını takdir ediyor. Sabrediyor çünkü arkadaşlar ve söz verdi. Yani imtihan bitince cezalandıracağını, yani ödüllendirmeyi dünyada da yapar ama hani kötüleri erteleyeceğine dair söz verdi. Onları dedi, gözlerinin korkudan dışarı fırlayacağı güne erteliyorum dedi. Çok sabırlı demektir. Allah günahkarları cezalandırma konusunda acele etmez. Çok bağırıyor çocuklar ya. Asilerden intikam almakta acele etmeyen, cezalandırmayı belli bir müddete erteleyendir. Zikir sayısı 298'dir arkadaşlar. Ne için okunur? Başa bela musibet gelmemesi için okunur ve sabırlı, öfkeyi yenmek ve sabırlı biri olmak için okunur. Görüşürüz, hoşça kalın.